Duydum her şeyi.
Beni dinleyin, beni dinleyin. Bu kaybedip gelmeyi seviyor CZ'li, ona göre oynayın.
Aynen aynen.
Bekleyin.
Çekeceğim şu an.
Ben de pikliyorum.
Nice oğlum.
Sandbox belki ya bir tane.
Ses.
Olabilir.
Nice.
O da öldü.
Nice oğlum.
Helal. Sandbox öldü.
Heh, öyle.
Biraz freeze böyle. City smoke atıyorum ben.
Bombayı alacağım ben. Gidiyorum.
City'ni aldım ben. Beraber bitirelim, tamam? Freeze beraber bitirelim.
Tamam.
B'ye doğru. Yavaş yavaş gelin.
Gelinsenize beraber oynuyorum.
Geliyoruz geliyoruz be.
Birisi short. Short son, short son.
Short short. Boiler Ahmet galiba.
Muhtemelen. Bakma boiler şu an.
CT için kurdum ben.
Long geçti mi?
Şu an yok.
No no.
Oh boiler.
Short öldü.
Nice!
Good job guys. Good job.
Good job, good job.
Let's go oğlum, let's go.
Nice Ömer.
Beyler, dualarla bu eli almak <laughs> lazım.
Site arka smoke atabilirim.
Flash var mı?
Yok.
Taco flash.
Side flash atarım.
Efe'de var.
Bekle Efe, side flash atacaksın istediğinde. Hazır mısın?
Tamam.
Molo atacağım pite.
Hazırım.
Attım pite.
At.
Flash attım. Flash attım arkana.
Mini pit. Mini pit.
Side öldü.
Pit öldü.
Öldü. Mini pit öldü.
Direkt. Nice.
Ay.
İyi yer al.
Biri uzun smoke.
Backside smoke atacağım. Attım.
Ses lazım.
Short gelebilir, dikkat.
Galiba eve gitti.
Döndürdü adam. Bu da değil ama yanıyor.
HG at bu da gene.
Görüm. At hadi dikkat.
Öldü.
Uzun smoke geldi. Short çıkar.
Short mola attım. Short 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 körüm.
Gitti. Short girdi, körüm.
C4.
Helal.
Son uzun timing alıyor olabilir.
Uzun gelmedi.
Evi temizleyeceğim birazdan.
Ben de uzun temizleyeceğim.
Evet, Kalsera kalsera.
Helal.
Beni vur zaten. Or.
Adam pikledi orta. Ben uzuna geliyorum. Ahmet.
Uzun smoke. Uzun smoke gelme.
Nice.
Ortaya smoke atacağım. Bunu mu attın?
Bakıyorum sana Ömer.
Molly at.
Smoke atacağım ben.
Oynuyorum buradan. Tara tara.
Smoke attım.
Ev dikkat beyler.
Evet.
APT5.
Bola tutuyorum.
Görüm Ömer. Çıktı galiba.
Gördün?
Beni beni.
Nice ol.
Helal.
Helal Ömer. Nice. Çok iyi round.
Let's go. Bravo Ömer.
Thank you bro, let's go.
Ben short'tan bakıyorum o zaman.
Smoke atıyorum diyor.
Default beyler. B'de ses yok çok.
Ortaya smoke atıyorum.
At. Boiler.
Nice oğlum. Bu oyuncu çalışan.
Tek midden atladı. Dur bekle.
Yapacağım Ömer şu an.
Flashsız almaz herhalde B'ye.
Ses ses.
Orta tutacak.
Molly geldi. Ev smoke attım ben.
50.
B dikkat, B dikkat. Orta yok gibi.
Evi tutuyorum ben.
Backside smoke.
Helal.
Bomba.
Ev tutuyorum.
Nice.
Ev biri öldü.
Nice.
Let's go!
Bir falan atıyorum, bir dip falan atıyorum sol etmek için.
Ya dur dur dur.
Ben koşarken neydi, nereye atayım lan?
Sen söndür Ahmet.
At!
Attım.
Nice!
Bomba.
Baba!
C4 burada.
C4.
Geldim senden dip smoke açıyorum bir daha.
Benim. Sen CT al, CT al. From the ruins, from the ruins.
Aldım buradan, buradan alacağım.
Yeah, genau. Smoke'um var mı? Attım.
Sağ dikkat.
İyi bir setup yap burada. Gezinme.
Zaten safe galiba beyler ya.
Good round. Don't get overhyped.
Aferin ha. Evet.
Let's go.
A dikkat. A dikkat.
Ses.
Uzun smoke. Sadece uzun smoke.
Tamam kal kal uzun kal.
Backside smoke. Short.
Short molly attım.
Geliyor.
Arka flash attım. Attım iki.
Giremedi. Giremedi.
Hayır öldü.
Nice.
Lol.
Gider B, B gider.
Bomba düştü ama geri gider.
Çevirir, çevirir,
Öldü.
Geri gider.
çevirir B'ye. Çevirir B'ye.
B gitsene, B git.
Jerry biliyor.
B git Efe.
Gidiyorum B.
Dönüyor.
Gidiyor gidiyor.
Dönüyor, dönüyor. Koş Jer. Nice!
Nice.
O da B yolunda.
Tutuyorum B. B.
Nice!
Helal.
Good job guys.
Helal lan.
Beyaza geç Efe, beyaza geç. Hide beyaz.
Orta pikleyecek mi? Okey.
Hava var lan. Orta araç, orta araç.
B'yi al Efe, gel ben de B'yi al Efe gel.
Ya orta araç.
Geliyorum geliyorum.
Orta rush.
Gidiyorum.
Ya A gidiyor, A gidiyor, A gidiyor, A gidiyor.
Az.
Birisi burada olması lazım. Evet iki. Birisi öldü. İki tane gel.
Soluma bakıyorum. Nice. Alabiliriz.
Buz bir tane, buz bir tane Efe.
Gel smoke'tan çık benimle.
2'ye 2'siniz, 2'ye 2.
Sakin sakin, çıkma çıkma bro.
Hazır.
Çıkma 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 çıkma.
Tamam. Çıkmıyorum çıkmıyorum.
Smoke da var ortada konektör.
Git var.
Önünüzde sağda. Alın belki.
Tamam ben koşuyorum
Almışlar
Sola bak.
adama.
herhalde.
Kedi var Efe'nin.
Sakin.
Together, together.
Connector'da değil, move'lamadı. Smoke'un yok. Bir tane fake verir misin?
Evet.
Konda çözebilirsin lan.
Con con. Left side, left side con.
Konsol konsol.
Çöz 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 Efe çöz.
Nice oğlum.
Let's go!
Helal Ahmet.
Fuck bro.
Ahmet, we are 2v5 kings man. Let's go.
Let's go focus böyle focus.
Atın smoke'ları öyle oynayacağım ben.
At at at.
Atın smoke'ları öyle oynayayım.
Atıyorum şu an. Hazır mısın?
Ok, hazır.
At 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 at.
Go.
Attım. Molly attım. Flash attım.
Flash. Beyaz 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 beyaz.
Attım ben de.
Beyaz hala.
Yes, öyle.
Nice.
Öldü.
Flash attım arkana.
Elektrik elektrik. Öldü.
Nice.
Sağ smoke play.
Attım ben. Arkaya yardım beni. Arka arka bir tane.
Arka geldi. Half HP.
Öldüm.
Helal.
Nice 2'ye 1. Nice.
Nice.
Nice. Good shit.
Bravo.
AP adam AP şok.
Oo 2 AWP.
Cancel. Gel.
Nice.
Çok
B tek.
Helal. AWP helal.
Nice.
Nice Jer.
Bir aldım. Bir aldım. Deep smoke attım bir tane.
Ses.
Attım.
2A.
1 HP'm. Efe switch.
2A.
Arka tutacağım, arka tutacağım.
Deep Efe switch. Ah.
Efes switch.
Normalde save yapacaklardı, şu an denerler.
Arka aldın mı?
Tamam.
Boost aldım ben.
Helal. Arka öldü.
Helal.
Geçtim amına kodumun oğlu.
Helal lan Jer.
Ben hunt yap.
Jer FPLC plays yap.
Yarrağını yiyeyim lan.
<laughs> Smoke'tan pushluyor Ahmet, görmen lazım.
İki adam.
AWP kilitledi by the way.
Bir tane cross flash atıyorum.
Tamam.
Beni busta beni. Okay. Atıyorum flash.
Bir atladı galiba.
The flash attım.
Deep smoke yok.
Görüm.
Körüm. Bir tane
Sarı var lan, sarı var, sarı var.
Bir tane de tane bir tane de.
Nice.
Sarı oynuyorum ben.
Geliyorum seninle.
Rampa bekliyorum.
deep flash attım bir tane. Sağına döncer.
Rampa yok. Atı
Atıyor.
Tamam.
smoke'ları, ben sarı bekliyorum beyler.
Sol atacağım.
3 4 rampa git, 4 rampa git.
Nice.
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 Helal.
CT deep smoke attım.
Vuruyor. Arka dikkat, arka dikkat, arka.
Arka benim.
Tamam, sakin, sakin, okey.
Tamam. Evet.
Aldık roundu. Let
Helal.
Nice. Nice.
Man, hep siz mi yeneceksiniz?
Botsman
Getirin oradan savı.
Sinners be.
Getirin oradan sinners. Cer abim şov yapacak.
ya.
Oğlum getir.